Önümüzdeki bu e, yerel dönem için yol haritasını çizdik. Yol haritamızda arkadaşlar Karaköprü yeni yapılaştığı için tabii ki basınımızın çok güzide e, temsilcileri, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Aslında bu program yirmi bir Ekim'de düzenlenecekti. Dünya Gazeteciler Günü olarak biz dedik basın mensuplarımızla, gazetecilerimizle bir araya gelelim. Fakat o gün Türkiye Belediyeler Birliği'nin Ankara'da meclis toplantısı vardı. O gün burada olmadığımız için yapamadık. Hepinizin yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Yine bu vesileyle bir basın mensubu, bir basın emekçisi, bir gazeteci emekçisi Fatma Kırmızı ablamızın vefatı da bugünü daha anlamlı kılabilmek için Karaköprü Belediye'mizin basın müzesinde kendisine bir köşe ayrıldı. Onun da artık hatıralarda, hafızalarda kalabilmesi için bu köşede yaşatıyoruz. Ben basın birimimizdeki tüm çalışanlara bu güzel düşünceden dolayı da huzurlarınızda kutluyorum. Allah rahmet eylesin diyorum. Hepimiz sonuçta bir kamu görevi yürütüyoruz. Toplumumuz için çalışıyoruz. Toplumda bizim sesimiz, kulağımız ve sözümüzsünüz diyorum. Karaköprü eğitim seviyesi olarak yüzde yirmi dördün lisans ve lisansüstü olduğu bir ilçe. Ee, yine gençlerin okuma oranlarının çok yüksek, başarı oranlarının da yüksek olduğu bir ilçedeyiz. Çünkü geçen L G S sınavında beş tane tam puan, tüm e, beş yüz tam puan alan öğrencinin çıktığı yer Karaköprü ilçemiz oldu. E, Türkiye ortalamasının çok çok üzerinde. Bunu bildiğimiz için okuma salonlarına ve kütüphanelere çok önem verdik Karaköprü Belediyesi olarak ve Kasım ayı içerisinde de iki okuma salonumuzu e, açacağız. Yapmış olduğumuz e, Şanlıurfa'mızın en büyük kütüphanesini de biraz önce il başkanımızın da söylediği inşallah e, pazar günü saat on üçte Genel Başkanımızın katılımıyla da e, Karaköprümüzün eğitimine ve gençliğine sunacağız hep beraber.
Basınımızın güzide mensupları, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Öncelikle yirmi bir Ekim Gazeteciler Gününüz mübarek olsun, kutlu olsun. Ee, tabii ki basın denince olmazsa olmazımız ve her platformda, her toplumda, her sesimizi duyuran ve gerçek anlamda toplum bilgilendiren, bilinçlendiren bir e, topluluktan bahsediyoruz. Ve gerçekten özveriyle çalışan gazetecilerimizi tebrik ediyoruz. Rahmete kavuşan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve şu anda görevleri başında görev yapan kardeşlerimize de başarılar diliyoruz.
Köprümüzün eğitimine ve gençliğine sunacağız hep beraber.
Ve